Eşi ve kayınvalidesiyle Ankara Mamak'ta yaşayan kırk yaşındaki Seda Aksu altı Mayıs Perşembe günü kayıplara karıştı.
Ben demiş gidiyorum demiş oğluna, çekmiş gitmiş.
Saat iki buçuğdu, arıyor, arıyor. Kızı önce aradım ben. Üç kere birer kere çaldı, kapattı. Ondan sonra üç de arka arkaya çaldı, tamamen kapandı, bir daha şey alamadık.
Ailenin iddiasına göre Seda Aksu son zamanlarda eşiyle sık sık tartışıyor, aile içinde problemler yaşıyordu.
Evliliğinde kızım çok ezildi. Görümcelerinden, kaynanasından çok ezildi. İyiliğiyle ezildi. Gelirdi eve, anne ben gitmeyeceğim derdi. Benim dedi ne çektiğimi dedi anca ben bilirim, bir de Allah bilir. Oğlumu da dedi benden soğuttular dedi. Aynı o da oldu, babası dedi. Ben bu evin içinde yok gibi görüyorlar beni dedi.
Ancak aile için tek sorun bu değildi. Bir süredir kırk yaşındaki kadının eşinin amcasıyla bir birliktelik yaşadığından kuşkulanıyorlardı.
Sonra birisi dedi, Emir'le gitmişler dedi. Emir de Hayati'nin eşinin amcası, övey amcası.
Telefon etti. Amca dedi ben de bir şeye gidiyorum dedi. Bana parayı lazım dedi.
Emir Aksu mu sizi aradı?
Emir Aksu evet. Bir buçuk milyon verdim. Parayı aldı gitti bir oldu. O anda gitti çocuk, ben bilmiyordum kaçırdığını. Amca olduğu için gelip gidiyorlardı birbirlerine. Bir şüphe şey yapmadılar çocuklar.
Neler olduğundan bir türlü emin olamayan ailenin şimdi tek isteği günlerdir ulaşamadıkları Seda Aksu'dan haber alabilmek.
Seda, annem ne olursun kurban olurum senin saçın teline kıyamıyordum ben kuzum, gel kuzum. Ömer annem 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 diye ağlıyor. Annem beni nasıl bana kıydı da gitti annem. Benim annem yapmaz bunu diyor, bir Allah demiyor. Annem ne olursun gel kuzum.
Benim anladığım kadarıyla kızınız sakin bir kız mıydı?
Evet.
Evet.
Sakin, sessiz. Ezi sesini çıkart.
Kanıcı, akıllı bir kızdı, kanıcıydı. Böyle şey iyi niyetli yani, iyi niyetlinden çocuğun başına gel.
İyi niyetli biriydi.
Evet.
Evet, iyi niyetinden kayıp.
Çok yani bir hırçın bir kız değildi.
Ama kız da eve dönmek istemiş anladığım kadarıyla.
Çocuğun aklına girdi işte, ne yapacak?
Efendim?
Dur tek tek konuşalım. Eve dönmek istemiş kız anladığım kadarıyla.
Buna demiş işte annesi.
Annesi size mi söyledi? Eve mi döneyim anne dedi.
Yok. Ben kardeşimle gidiyordum. Bu da Seda da gitmek istedi. İkimiz beraber gidiyorduk. Tren geldi. Anne dedi, ben trenin altına kendimi atacağım dedi. Ay Seda ne yapıyorsun dedim.
Aa.
Anne dedi, çektiğimi ben bilirim. Geldim saldınız, geldim saldınız dedi. Ben şuraya kadar doldum artık, başımı alıp gideceğim dedi. Seda dedim, ben televizyona çıkarım dedim. Seni bulurum kuzum dedim. Nereye gitsen bulurum annem seni dedim. Ama onlara vermem dedim.
Biz de dedim mahkemeye verelim. Ayrılsın dedim senden dedim. Evi de satar buradan giderim. Beni senin evi de koymazlar, sen onları bilmiyorsun dedi. Kaynanam gelir dedi, oturur kapının önüne gelinime vermiyorsun diyeyim bağırır dedi. Ömer'i gönderirler dedi oğlundan için. Anne hadi gidelim derse ben dayanamam Ömer'e, yine giderim baskı altına dedi. Yavrum dedim, bu zamana kadar yokluklarını varlıklarını çektin, o kadar çileleri çektin, görümcelerini gelin ettin yavrum dedim. Elin tersiyle dedim böyle yitip de niye şey diyorsun annem. Ama anne dedi, hayatının yanında dedi, benim yokum o evde dedi. Eşimin yanında dedi. İyi düzelecek düzelecek, azıcık düzeliyor biz söyleyince Hayati. Biraz düzeliyor.
Ne yapıyordu ki kocası?
Kocası yok görüyordu. Telefonla bacıları kafasını dolduruyordu oğlanın. Eve bir şey alınacak, Ayşe ablam alsın. Hani üç üç sene önce. Ayşe ablam alsın. Oğlun ayakkabı alınacak. Küçük Dürdane alsın. O da görümcesi. Ya bu, bu da diyor ki bu sefer kötü alırsam bilmiyorsam öbür sefer iyi alırım diyor. Ya ben kocamla hiç mi bir yere gitmeyeceğim diyor. Oğlan gözleriyle yediler. Kendine de söyledim. Oğlum dedim bak senin ne bacıların ne annen karına sahip çıkarmadılar seni kuzum dedim. Oğlum ne olursun dedim şu yuvanızı bozmayın dedim. Bir tecik oğlunuz var. O da şeyle tedaviyle oldu o çocuk.
Ama onu da bırakmış şimdi.
Tüp bebek oğlum. Tüp bebek oğlum.
Çocuğu da yellediler. Çocuğu bana salmadılar. Benim yanıma gelmedi. Babası gelirdi bizim evde saatiyle otururdu. Hemen aynı saatte kalkar giderdi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kadın artık kendimi trenin altına atacağım demiş. Yani bu çok ağır bir laf.
Yani buraya geldi ta. Ben de kardeşlerine söyledim. Onlar da dedi ki bir, onun bir, Seda'nın bir küçüğü. Anne dedi, onlar karı koca dedi. Akşamaca dövüşürler, barışırlar geri dedi. Bu da sığınacak.
Şey demiş ki, damadınız demiş ki eşim ve amcamdan şikayetçi oldum. Neden şikayetçi oldunuz? Amcam evimize girip çıkan adamdı. Karım gitti. Amcama da ulaşamaz olduk. Beraber gitti diye. Ondan sonra yani aramayın mı?
He, amcasına hiç, hiçbir şey demiyorlar amcalarına onlar.
Ha? Ha?
Hiçbir şey demiyorlar amcalarına onlar. Seda bunu yapmaz, Seda bunu yapmaz. Yalandan böyle evin içinde propaganda yapıyor. Görümcelere neyi, komşulara karşı. Komşular diyecek ki Seda'yı çok ezdiniz diyecek.
Yo söylemiş işte. Eşim ve amcamdan şikayetçi oldum demiş. Amcam evimize girip çıkan adamdı. Karım gitti, amcama da ulaşamaz olduk. Neyse. Bir de bu yani amca dediğiniz Emir sizden borç paralı kaç lira almıştı?
Heh.
Bir buçuk. Bin, bin beş yüz liraya.
Bir buçuk almış.
Hayır yani gitmiş de gittiği kişi de kızın babasından para alıp bin beş yüz lira
Evet.
Ya.
alıp kızı götürüyor,
İnanılır gibi değil.
Ya.
Aynı gün işte gittiği gün.
kaçırıyor. bin beş yüz lirayla
Geçören'den, Geçören'den akrabası varmış.
Ondan da iki yüz dolar almış. Oradaki akrabaları söylemiş geçen.
bin yedi yüz lira.
Yani iki yüz dolar almış.
Hadi üç yüz beş yüz de oradan bulsa yani hadi beş bin lira topladı
He.
Ya.
diyelim, on üç gündür yoklar, ne yapacaklar o parayla?
Ankara'nın içinde bu şey yapamadık işte.
Hani kız gitmiş de nereye gitmiş?
Araştırdık, araştırdık.
Yani Seda gitmişsin de kime gitmişsin? Seda giderken almış mı yanına bir şey?
Çocuğu saklıyor işte.
Seda kocasını bir aydır bu biz üstüne biraz vardık damadın, bu ben varınca harçlık vermeye başladı kıza. on beş milyar para varmış Seda'da, onu koymuş karyolanın üstüne. Kocasının kredi kartı varmış, önceden hiç vermezdi.
He, almamış yani, bırakmış onları.
Onu almadı.
Almamış.
Ben de vardım.
Kendi temizliğe gitti. Kontürüm yok dedi, kontür alayım anne, cebimde harçlığım olmuyor dedi. Ev temizliklerine gitti. Mahallede ayıpladılar. Zülbiye, altınızda lüks arabanız var, gelini niye temizliğe salıyorsun deyin. Kendi gidiyor, kendi gidiyor. Öyle dedi. Ya bu çocuğu sıkmasanız ne var? Torunlarına veriyorsun yüzer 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 hepsine veriyorsun da. Ona niye vermiyorsun? Akşam acı hizmetçiliğini yapıyor senin.
Yani amca demek babanın yarısı demektir.
Yani sizi dinliyorum da işte.
Evet.
Babanın. Amca bir babanın yarısı demektir.
Ben çocuğuma sahip çıkamadım.
Yani
Yarım baba demektir. Hatta bazen tam baba demektir.
damadın, damadın babası babadan bir de
Nasıl bir edep?
Ha.
anadan, anadan ayrılar. Babası, dedesi ikisi vermiş.
Biliyorlardı onun da nasıl bir insan olduğunu da biliyorlardı. Getirdi evinde yatırdı.
Canım annesi ayrı olsun yani, ne olacak fark etmez.
Kendi de demiş Emir Aksu, hayatı karına çok ilgisizsin sen demiş.
Kaç yaşında? Emir kaç yaşında?
yetmiş sekiz doğumluymuş ya.
O yetmiş
Ha?
yetmiş sekiz doğumlu.
sekiz miymiş bilmiyorum.
Amca olup da şimdi tabii böyle am, biz hani şimdi normalde amca amcadır falan ya, tabii bazen öyle olmuyor işte.
kırk üç yaşında.
Yani babadan birler de anadan
O da kırk üç yaşında.
kırk üç.
Yani damat kaç yaşında?
damat da yetmiş dokuz doğumluymuş.
Aynı yaştalar ya. Biri yetmiş sekiz, biri yetmiş sekiz
Aynı.
He.
doğumlu. Yani amca olup amca değil yani, baba yarısı falan da aynı yaşlar işte.
Yani yaşı kaç olursa olsun nihayet.
Hayır anlıyorum sizin ne demek istediğinizi de yani hani
Evet, yani
O giden
şey değil yani.
nihayet amca bu.
götüren
Yani
Neyse şimdi bir şey de söylemeyeyim artık, her şeyi de ben mi söyleyeceğim?
şahısın annesi ayrı. Babadan biri anadan ayrı.
onun yaş, damadın yaşındaysa o zaman damat da kardeş havasında yürür o amca.
Evet. Hiç aklımıza gelmedik bir şey.
Amca.
Nasıl oldum yani? Biz de hiç şüphelenmedik, hiçbir şey demedik. Nasıl aldım bu çocuğu götürdüm gözüme baka baka bir de parayı aldım benden.
Oy.
Seslenin bir kızınıza. Seda sen de bizi bir ara kızım yani, sağ mısın, iyi misin, kötü müsün? Bak annenlere günah, annene babana.
Evet, sağ ol.
Hasta bu insanlar yani, zor geldiler zaten senin için. Seslen annesi sen bir kızına.
Çocuğun aklına girdin Müge Hanım.
Seda annem, sana ben kurban olurum kuzum, gözlerine ceylan gözlüm gel, ne olursan ol kızım. Senin dediğin olacak, sen ne diyorsan biz oradayız annem. Kim nedirse desin kızım. Ne olursan ol, gel yanıma annem. Seni kardeşlerin de bağrına basacak ben de. Kuzum seni ben adaklarla buldum annem.
Ciğerparem gel evimize gel. Aşağıda vermeyeceğim seni. O tarafa vermeyeceğim annem seni. Sen nasıl istiyorsan öyle olacak annem.
Bir alo de teyze.
He bir sesini duyum annem. Bir sesini ne olursun kuzum.
Tam yirmi beş sene evliydi. Bak yirmi beş sene geldi bu zamana kadar bundan mı öyle oldu?
Ah, ah annem ah.
Hep Seda'ya şey yapıyorlar. O götüren şahısa bir şey demiyorlar.
Kaç yıllık evliydiler?
Yani Seda'ya şey yapıyorlar. Yani götüren şahıs, şahısa pek suçlamıyor. Seda'yı Seda'yı suçluyorlar.
yirmi beş yıllık mı evliydi sizin kızınız?
Tabii tabii.
yirmi beş, doksan altıda evlendirdik çocuğu. on altı yaşında gitti.
on yedi yaşındaydı düğün olduğunda.
Niye? O kadar erken?
Erkenden verdik işte.
Ah oğlan biriydi, kız da biriydi. Seda'nın görümcesi de benim kaynımda, eltim.
Okumadı mı bu kız? Okutturmadınız mı?
Eltim oluyor. Okumadı, ortakiden terk etti.
Yani
Ne yirmi yıl, yirmi beş yıl yavrum, yirmi beş yıl.
kayınvalidesine baktı.
Evet.
Yani söz sahibi olmadı çocuk. Hep onların şeyinde böyle. Damadı
Karı, karı koca emeksiz çalıştılar.
Ama arkadaşlar, ama arkadaşlar anlıyorum ama yani zaten o yaşta yapılan evlilik, bir eğitim yok, bir meslek yok. O zaman ne yapıyorsunuz? Hayatınızı, bakın şimdi evlat değil mi?
evet.
Hayatın en kıymetlisi. Evladınızı alıyorsunuz, hiç tanımadığınız bir adama veriyorsunuz. Yani tanımıyorsunuz derken,
Tanıyorduk.
Mahallemizdeydi biz hanım.
tanımıyorsunuz derken yani mahallenizde çocukluğunu da bildiğiniz birisi olabilir. O anlamda söylemiyorum yani.
Hı hı.
Elin adamı sonuçta. Veriyorsunuz ve o çocuk, o kızınıza o adam ne yaparsa yapsın, e, o da kendinde hak görüyor. Çünkü yani ekonomiye katılmıyor, kendisini bırak, bırakıp gidemeyeceğini biliyor. Size geri dönmek istediğinde annesi babası diyor ki sen evine geri dön, evliliğini sürdür.
Hı hı.
Bak bu da önemli bir şey biliyor musun?
Evet.
Yani bir adam bir kadına eziyet edecekse, tamam o da şöyle diye düşünür.
Öyle dövmesi neyi yoktu.
Ya nasıl olsa annesi babası da arkasında değil. Ya kapı gibi arkasında duracaksın çocuğunu, kapı
Durduk,
Yok öyle
gibi.
durduk.
Çocuğun sana
dövmesi falan yoktu.
Getiremedim.
geldiğinde
Çocuğu oldu, getiremedim bu sefer de. Ben kocamı seviyorum, ben gitmem, ben gitmem.
hayatım bak bir şey söyleyeceğim. Ben, ben şunu bilmek isterim. Ben ayrıldığım zaman tamam mı? Ben anneme anne sana geleyim mi sorusunu sormam. Niye sorayım ki? Benim evim zaten orası. Yani bana onu hissettirecek. Ha sen gelemezsin. Öyle bir şey olur mu canım? Evlendim gittim. Olmadı. Yani sormam ki ben yani niye sorayım ki annem yani niye beni almasın ki eve? Benim evim orası.
Tabii biliyordu, alacağımızı da biliyor.
Ama almamışsınız işte anne bak geldim geldim beni geri göndersin demişsin demiş kızınız.
Tamam da büyükler geldiler, götürelim, bir çocuğu var dediler.
Bak şimdi ben bunların bu yaptığını
Amcası götürdü.
Ay, e, tamam ama yani kız, kadın gelmiş.
Yani evlendiğinde de geldi. Kocası askerdeydi, o zaman da geldi.
E tamam, e gelmiş işte.
Keşke o zaman alsaydınız, kapılarınızı açsaydınız.
Ah.
Gelmiş. Bak bir tek siz bunu yaşamıyorsunuz. Ben o yüzden söylüyorum. Şu anda bunu yaşayan kim bilir kaç kişi var.
Evet. Çok insan var, çok.
Siz bu şekilde buraya gelen ilk aile de değilsiniz. Kadınlar evlerine geri dönmek istiyor. Ben şu anda şimdi eşinin amcasıyla kaçmasını tasvip edebilir miyim? Edemem ama bak denize düşen yılana sarılır demiş atalarımız.
Tabii, tabii.
Bir insanın kadın ya da erkek çok üzerine gidersen hiç yapmayacağı şeyleri de yapabilir. Bu şey gibi. Yani düşün şimdi ben bu kanalda çalışıyorum, mutlu değilim. Tamam mı? Ondan sonra işte her üzerime geliyorlar, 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 geliyorlar. E ne yaparım? Ben de gider başka bir yerde çalışırım değil mi? Ama sevilirsen, el üstüne tutulursan, desteklenirsen ne yapıyorsun? Ben devlet memuru gibi on beş yıldır bu kanaldayım. Allah razı olsun. Kendi kanalım gibi hissediyorum.
Tabii, tabii.
<coughs> Hani ama üstüne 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 gelseler ne yaparsın? Aa ben de giderim dersin. Ama iyi yere gidersin ama kötü yere gidersin. Şimdi burada da böyle oluyor. Üzerine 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 gidiliyor. E, yok başka çareleri. Yani kadınlar aslında biz eleştiriyoruz ama bu kocaya kaçma meselesi aslında iş değiştirme gibi bir şey. Yani yaşamak için, daha iyi yaşamak için, daha mutlu yaşamak için bir kapıdan diğer kapıyı tercih ediyor.
Müge Hanım benim damadım yani ilgisiz davrandı çocuğa. Seda Hanım çok sevdi o kocasını ama çok ilgisiz davrandı. O çocuk da öyle gitti.
İlgisizliğinin yüzünden gitti işte.
Kendini kaptırdı çocuğu.
Bu, peki bu adam evlenmemiş mi hiç?
Evli.
Evli evli, nasıl karısı
Çoluğu
Ha, adam da mı
var.
çocuğu.
evli?
Adam da evli.
Tabii.
Ya üç tane çocuğu var.
Aa!
Amca evli mi?
Evli, evli.
Gül gibi, gül gibi üç tane
He işte
Ha ben onu...
çocuğu var.
amca evli amca.
Subay oğlu var. İki tane bekar kız çocuğu var.
Okuyor çocukları.
Hep yetişik bebeleri.
E onun karısı ne diyor? Ben onu bilmiyordum. Onun karısı ne diyor?
Anam, onun karısı da aynı benim kız gibi. O da temiz kalpli. O ona ona da üzülüyorum, o çocuğa da üzülüyorum.
Ha bunlar biri bir çocuğu bıraktı, biri üç çocuğu bıraktı gitti. Yok
Ya oğlan
Öksüzlükte büyümüş.
artık devenin nalı yani.
o şeytan gibi bir insan ya.
He?
Ya şeytan gibi bir insan.
Allah Allah.
Ahlaksız oldu öyle olmuş. Ahlaksız.
Allah Allah.
Kızınız ama ipucu vermiş, kendimi atacağım trenin altına demiş. Yani çaresizliğini, e, bıkkınlığını,
Dedi, dedi. Heh.
Annem bu bir, bir ay içinde dememiş.
tükendiğini size aslında anlatmış.
Bir ay içinde dememiş.
Fark etmez. Defalarca defalarca bunu dillendirmiş.
Yeni gelin olduğunda da derdi. Ben bıkıyorum gelip kömürlüğe saklanacağım, beni bulamayacaksınız derdi yeni evlendiğinde.
Vay kurban olayım kuzum ay.
Annem acıkın ben seni bulurum derdin vay kuzum.
Size aslında dillendirmiş defalarca, yardım çağrısında bulunmuş bu kız.
Defalar. Yani herif arkadaşlarına da söylemiş. Bu gittiği adamın hanımına da söylemiş. Onu da çok seviyordu gülüş gülüş diye. Ona da ona dert yanmış kocalarından, ona dert yanmış.
Hanımına ne demiş? Ha bu amcanın karısı da amcadan memnun değil.
He, amcadan memnun değil, benim kız da kendinikinden ilgisiz. Kaynanan ölünce demiş iyi olur o demiş. Benimki kaynanam ölünce iyi oldu bana karşı demiş.
Uf, Allah'ım.
Ne yazık ki karakterler değişmediği için insanlar ilk eşlerine ne yapıyorlarsa
Evet.
Ha.
ikincilerine daha beterini yapıyorlar, üçüncülerine daha da beterini yapıyorlar.
Tabii.
Ha belki yaşla beraber tabii bazı şeyler hani değişebilir. Hani çok net değil ama
Vay kızımız sağ salim bulunsun da başka bir şey istemiyor biz.
Oh.
Ay kurban olurum ciğerim. Oo, vay.
o şimdi mutludur o zaman, uçuş uçuş gitmiş. Allah Allah.
Ne? Ne olmuş?
Peki neyse buluruz inşallah, dur bakalım.
İnşallah annem, inşallah
İnşallah.
Seda Aksu efendim altı Mayıs'ta kayboldu.
kuzum.
on üç gündür haber alınamıyor. Bir de Seda yani gerçekten.
Bir alo de teyzem ne olursun kurban olayım duy.
O çocuk dedirmez ya, o giden şahıs dedirmez.
Ama hayatım ben de olsam ben de demem.
Dedirmez o adam dedir, o adam dedirmez.
Gelmiş kız size. Yani yıllardır gelmiş, yirmi beş senedir gelmiş kız yani sonuçta. Artık kız en son ya daha ne desin?
Hiç de demedi dişi kitle hiç de demedi abla şöyle böyle diye.
Hayatım daha ne desin? Artık kız demiş ki ben kendimi trenin altına atacağım. Ölmek istiyorum demiş artık.
Evet.
Tamam.
Evet.
Yani öyle, ölmek üzereyken gitmiş bir tane de karşısına bir adam çıkmış.
Evet.
Bari en azından onunla bir şansımı deneyeyim diyor. Bak tasvip ettiğim için söylemiyorum ama yani kızları da bu kadınları da buralara kadar da itmemek lazım.
Öyle. Biliyorum. Evet.
Ay.
Sahip çıkamadık yavrum, çıkamadık
Benim
E tamam
bilmiyorum.
damadım
şimdi gittiği adam da üç çocuklu evli adam şimdi e, ne olacak
Ya.
benim damadım bacılarından, annesinden çok çekindi.
yani?
Bu kıza yaklaşmadı hiçbir zaman.
Ya bey amca, bir, bey amca bir de bir şey söyleyeceğim ya.
Yaklaştı geri çekildi.
on altı yaşında evlilik olur mu ya?
Ben biliyorum hepsini. Ben ona ta on sene evvel...
Kusura bakma da yani on altı yaşında ne yaptın hatırlıyor musun sen?
Evet.
on altı yaşında. on altı ayrı, yirmi altı ayrı, otuz altı ayrı vallahi. Ama bir yirmi altıdan sonra falan bakarsan biraz daha sen de hayatını kurmuş olursun. Karşısındaki, karşındaki insanı daha iyi değerlendirebilirsin. on altı yaşında çocuk kimi görse ona gidecekti yani.
Damat kaç yaşındaydı o zaman?
Bir de insan sıkılır be kaç sene yani.
Damat yetmiş dokuz
Aynı yaşta.
on altıdan
doğmuştu o da.
E tamam, damat da o zaman on yedi on sekiz yaşında.
itibaren evlen. Ha bir de on altısın.
Hı hı.
O da o da bir evin sorumluluğunu alacak durumda değil ki.
Parka gidip oynayacakken gidip kayınvalidene bakıyorsun. Yani, yani nereye kadar?
Ya o zaman düğün çok geldi. Bir de hani araba diye verdik yani. Ne bileyim. Benim biraderin şeyi orada hanım.
Anladım da işte. Şey yapmamak lazım. Ne olur ne olur e, kızlarınız eve dönmek istediğinde onları kabul edin arkadaşlar. Edin yani, etmeyenlere söylüyorum.
Ettim, ettim, ettim annem de.
Etsin. Yani sonrasında daha üzücü şeyler oluyor. Şimdi bilmiyoruz ki bu kadın ne durumda.
Ya.
Haber yok. Sizi çok iyi anlıyorum.
Oo, Allah'ım sağ bulun.
Haber yok yani. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.